Bir problemimiz var. Birkaç defa üst üste duyduğum bir cümleyi analiz etmemiz lazım. Cümle şu. Kilo vermek istiyorum. Yani lise yıllarında olduğum gibi olmak istiyorum ama ne yaptıysam olmadı. Lise yılları. Alo Merve, şey demiştik ya, 30 yaşımıza geldiğimiz zaman eğer ikimiz de evlenmemiş olursak ortaokula başlıyor. Allah kabul etsin. Alo Zeynep, şey demiştik ya 30 yaşımıza <laughs> Lise yıllarında sahip olduğun fizik. Şişman değilsin, çok zayıf değilsin, fitsin, atletiksin. Ama şimdi neden? Çok basit. Birincil olarak sabit bir düzen halinde yaşamıyorsun. İkincil olarak günlük harcadığın enerji o zamana kıyasla üçte bir. Şu anda sırf canın istedi diye dışarıdan 3 frappuccino içip yanına sütlü Nuriye yiyebilirsin, değil mi? O zamanki düzen program içerisinde bu yoktu. Enerji kısmında ise beden dersinden tut arkadaşlarınla yürümen, oynaman, başka aktiviteler senin fiziğini koruyup hatta olduğundan daha fit kalmanı sağlıyordu. Ama şimdi düzenin varmış gibi gözükse de aslında bir kaos içerisinde yaşıyorsun. Masa başı işi, salon oturuşu aşkı, devamlılıktan yoksun spor ve yeme alışkanlıkları zor azizim. Sonuç, eğer lise zamanındaki gibi görünmek istiyorsan o zaman yaptıklarını, o zaman yediklerini bugüne taşıyabilmen lazım. Bu kadar. Ali Hacer, şey demiştik ya.